Recep ayının ilk gecesi namazı hakkında Enes, radıyallahu anh'dan rivayet olunan bir hadis-i şerifte, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, ashabına hitaben: Her kim Recep'in ilk gecesinde akşamı kıldıktan sonra bir Fatiha ve bir İhlas ile 20 rekat namaz kılar ve onlar arasında 10 selam verirse, onun sevabının ne kadar büyük olduğunu biliyor musunuz? Şüphesiz Ruhul Emin olan Cibril onu bana bildirdi. Allahü Teala ve Resulü bilir deyince, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allahü Teala, onu canı, malı, ailesi ve çocukları hakkında korur. Bu kişi kabir azabından korunur ve hesapsız ve azapsız bir şekilde sıratı şimşek gibi geçer, buyurdu. 11 Ocak Perşembe akşam namazını kıldıktan sonra kılınır. Niyet ettim ya Rabbi Recep-i Şerif'in ilk gecesinin namazını kılmaya, diyerek niyet edilir. Toplam 20 rekattır. 2 rekatta bir selam verilerek 10 selamla kılınır. Bu güzel gönderiyi beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın inşallah.